Merhabalar, Vizyondakilere hoş geldiniz. Bu hafta dokuz Ekim iki bin yirmide vizyona girecek filmleri değerlendireceğiz. Bundan sonra vizyondakilerde ertelenmiş filmleri bir giriş bölümünde söyleyeceğim. Önceki hafta ertelenenleri bu hafta sizlere açıklıyor olacağım. Çünkü sürekli filmler erteleniyor. Ben de böyle bir şey yapmaya karar verdim. Geçen hafta Wonder Woman ve Dengesiz filmi ertelendi. Onun dışında kalan filmler yayınlandılar. Ve her zamanki gibi vizyona girecek filmleri konuşmadan önce girişimizi yapalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve şimdi videomuza geçebiliriz. İlk filmimiz Bir Psikopatın Günlüğü. Maalesef Türk gerilim korku filmi. Fragmanına baktığımız zaman her zamanki gibi biraz dandik bir iş olduğunu görüyoruz. Konusuna baktığımız zamansa intikam almaya çalışan bir adamın vahşet dolu intikamını izle-, izleyeceğimiz ya da izleyeceğimizi düşündükleri bir film. Genel itibariyle Türk korku filmlerinden bahsetmeyi çok sevmiyorum zaten. O yüzden bu filmi geçebiliriz.
Evil in this house.
We have to go now.
It won't let you leave.
What won't let me leave?
If you run out, the magic will make you crawl right back.
Sıradaki filmimiz Ölü Nöbeti. Bu film de Amerikan korku filmi. Eğer korku filmine gitmek istiyorsanız bir önceki bahsettiğimiz filmden daha iyi ama genel vasıflarına baktığımız zaman oldukça kötü görünüyor. Yani oldukça ilginç görünüyor tabii konusu da itibariyle. Ama genel olarak çok da izlemeyi tercih edeceğim bir film değil. Ama bu hafta gerçekten korku filmi istiyorsanız yani bir öncekinde bunu da tercih edebilirsiniz. Bir önceki tamamen ona hiç girmek istemiyorum. O yüzden bu filmi de geçebiliriz.
Boboiboy. Daha önce iki hafta önce falan bir vizyona girecekti. Bu hafta ertelenmişti. O yüzden şimdiki konuşmam değil, birazdan o haftaki konuşmamı koyacağım. Düşüncelerimi, bu animasyon hakkındaki fikirlerimi oradan izliyor olacaksınız. Ben montajda o önceki görüntüleri bu videoya da koyacağım. Ve şimdi o görüntülere geçelim. Sıradaki filmimiz bir animasyon filmi ve haftanın tek animasyon filmi. Bazı kaynaklarda Malezya, bazı kaynaklarda Endonezya yapımı gözüküyor ve bu film iki bin on altı yılı yapımı. Filmin adını tabi sona sakladım. Boboiboy. Boboiboy fantastik bir animasyon filmi. Bazı hazine avcılarına karşı böyle uzaylı mı desem tam ne olduğunu da anlayamadığım fragmandan işte düşmanlara karşı bazı hazineleri korumaya çalışan bir çocuğun ve çevresindeki arkadaşlarının mücadelesini anlatan bir film olarak görünüyor. Güzel mi desem, kötü mü desem emin olamadım. Ama haftanın tek animasyon filmi de bu. Genelde animasyon filmleri bazı stüdyoların yaptıkları dışındakiler çok da kaliteli ve iyi olmuyor. Ama bu nispeten ortalama bir animasyon filmi gibi görünüyor.
Sen evlilik bakkal gibi al ver.
Babam dedi benim listemde bir sen varmışsın.
Ben evlilik düşünmüyorum. Kariyer yapacağım.
Ha?
Nereye gidiyorsun?
Geldiğim yere.
Kaçıyorsun demek. Ha?
Vallahi ben bir tek karı istiyorum.
Aile Hükümeti Türk komedi filmi. Konusuna baktığımızda gerçekten ilginç bir konusu var aslında. İşte Ankara'dan bir yetkili geliyor ve toplu nikah töreni gibi bir şey yapıyor, yapmayı planlıyorlar. Tabii köy halkı ilk önce ilgilenmiyor ama daha sonra evlenen çiftlere bulundukları arsanın, arsaların ya da sahip oldukları arsaların tapularını vermeyi teklif ettiklerinde olay değişiyor. Yani filmin fragmanında anlattığı konusu, giriş konusu bu. Bununla gelişen maceralar ve komedi unsurları olacağı söyleniyor. Yani fragmanda çok gülmedim. Hani güldüğüm bir sahne olmadı. Yani sinemada da gitsem filmin tamamına çok güleceğim sahneler olacağını düşünmüyorum. Hani illaki birkaç sahne denk gelir yani. İllaki gülerim herhalde ama sinemada izlemeyi düşüneceğim bir film değil. Yani televizyonda belki karşıma denk gelse biraz belki düşünüp azıcık bakıp çok da boştaysam, canım da çok sıkılıyorsa belki bakıp izleyebileceğim bir film gibi duruyor fragmandan. Yani filmi izlemediğim için çok da bir şey söyleyemeyeceğim. Haftanın Türk komedi filmi olduğunu da bilin.
Hayallerinizin ötesinde.
Charlie en yakın dostum. Gitmesine izin veremem. Seni seviyorum Charlie.
Vahşi Dostum.
Vahşi Dostum, Almanya, Fransa, Güney Afrika ortak yapımı dram filmi. E, bu film iki bin on sekiz yılında yapılmış ve şimdi pandemi dolayısıyla vizyona giren filmler listesinde aslında. Yani daha önce çekileli çok olmuş. Şimdi vizyona öyle hani yer doldurmak için konulan filmlerden ama filmi ilk defa gördüm ben. Baktığım zaman fragmana ilgi çekiciydi. Aslında sevebileceğim bir tür gibi duruyor. Drama olarak değil de çekiliş tarzı olarak hani işte Vahşi Dostum bir aslanla bir genç kızın dostluğundan bahseden bir film. Yani o bu tarz böyle filmleri çok severim tür olarak ve baktığımızda aslanın da gerçek bir aslan olduğu, gerçek bir aslan gibi görünüyor. Yani öyle zannettim. Fragmanı izlediğimde öyle gibi duruyor yani. Tam olarak araştırmadım da aslında. Ama bu hafta izlenebilecek dikkat çekici filmlerden biri. Eğer bu hafta sinemaya gitmeyi düşünüyorsanız veya film izlemeyi düşünüyorsanız belki başka bir zaman izleyeceksiniz bu videoyu. Karşınıza çıktı. Bir film izlemek istiyorsanız bu filmi izleme, izleyebilirsiniz. Size önereceğim filmlerden biridir.
We will end these troubles. We will put down the enemy. And that will be the end of it.
Barbarları Beklerken Amerika-İtalya ortak yapımı bir dram filmi. Bu filmi duyduğumdan beri aslında merakla bekliyorum. Yine ertelenme ihtimali olan filmlerden biri olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen haftaya ertelenmiş olduğunu söyleyeceğim gibi geliyor. Filmin oyuncu kadrosuna baktığımız zaman Johnny Depp, Robert Pattinson ve Mark Rylance oynuyor. Ee, üçü de iyi oyunculardır. Zaten Robert Pattinson'ı ve Johnny Depp'i söylemeye gerek yok. Ama Mark Rylance'ı belki birçok kişi bilmez ama gayet kaliteli ve iyi bir oyuncudur. O yüzden bu film merakla beklediğim filmlerden biriydi. Ee, umarım ertelenmez. Bana çok böyle ertelenecekmiş gibi geliyor. Vizyon zamanı geldiğinde bakıp göreceğiz artık ertelenecek mi ertelenmeyecek mi. İlginç bir filme benziyor. İngiliz askerlerinin olduğu işte uzak sınır bölgelerinde bir garnizonda geçiyor film. Ve baktığımız zaman işte o bölgede barbar dedikleri bir topluluk var. Tabii fragmandan tam hangi topluluk olduklarını, hangi ırka mensup olduklarını tam anlayamadım. Çekik gözlüler ama böyle bir Orta Asya'da veya Uzak Doğu bölgelerinden birinde geçiyor gibi film.
Orayı tam çözemedim fragmandan. Yani konusunu da okudum ama orada hani çok bahsetmiyor işte hangi ırk olduklarını. Sadece işte barbarları bekleyen ve onlara onlara işkence eden İngiliz askerlerinden bahsediyor ve denetmen olarak giden birinin de hem ülkesine bakış açısı hem de askerlere bakış açısını gösteren bir film olduğunu görüyoruz hem fragmandan hem konusundan. Yani sonuç olarak merakla beklediğim kaliteli ve iyi bir filme benziyor. Bu haftanın ertelenmezse en gidilesi film olduğunu söyleyebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sinema hakkında ne düşünüyorsunuz? Sinemaya gidiyor musunuz? Bu haftaki filmler hakkında neler düşünüyorsunuz? Her şeyi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca filmlerin fragmanlarını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.